Selamlar herkese arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün yengecin hikayesini yazmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu hikayeler, yorumlar zamansız ve konusuz. Yani istediğiniz herhangi bir konu, istediğiniz herhangi bir zaman için dinleyebilirsiniz. Başka bir şey diyor muydum? Diyorsam da hatırlamıyorum. Herkes kendi hafızasını check etsin. Şimdi de genel kartlar alalım. Transcending ve bir de mesaj kartı alalım. Endişelenmeye gerek yok. Yardım yolda diyor kart. Şimdi Şincik e, yengecin durumunda şöyle bir şey varmış gibi görüyorum. Şu iki kartın kombinasyonundan dikkatimi çeken şey o. Nourishment kartıyla yengecin, yani tam da yengeç kartı çıkmış burada yengece. Nourishment, bakım vermek, sevmek, koruyup kollamak, yani beslemek, doyurmak, tamamen yengeç konuları. Bence yengecin bir konuda şu an nasıl desem yapabileceği bir şeyler var. Yani verebileceği bir şey var. E, harcayabileceği bir tip birikimi, harcayabileceği bir tip e, enerjisi var. Bu e, manevi bir kaynak da olabilir tabii ki. Maddi bir kaynak da olabilir. Yani mesela parası vardır bir yer almaya örnek ya da bir iş yapmaya parası vardır. Ee, bir işe, bir projeye, bir şey geliştirmeye verecek zihni, enerjisi, vakti vardır. Birini sevecek gönlü vardır. Yani bir tip kaynağı var. Gayet şarıl şarıl şu an o kaynak. Ama Desert kartıyla nasıl desem onu verecek yer yok şu an sanki. Yani sanki yengeç diyor ki ya çok şu an çok sevesim var diyor mesela ama sevecek insan yok diyor. <laughs> Ya da şu an çok mesela çok güzel diyor iş yapacak, bilmem ne yapacak imkanım var. Ama öyle bir iş yok. Ee, şimdi iki karttan dolayı bu taşınma, mal mülk meselesiyle ilgili olabilir. Burada bir movement kartımız var. Burada bir change kartımız var. İkisinde de yerle alakalı şeyler var. Burada da bir hareket var vesaire. Yani böyle ev ve taşınmaya dair çok fazla şey çıkmış. Dolayısıyla konu öyle bir şey de olabilir. Yani mal mülk almak, bir yer almak, mülk edinmekle alakalı olabilir. Hani sanki yengeç diyor ki ya kafamda bir sürü fikir var, şöyle yaparım, öyle ederim, bu var, şu var, bu var. Yani ben bunu yaparım. Benim bunu verecek, buna verecek kaynağım da var. Ama onu verecek, yöneltecek yer yok diyor sanki şu an. Ee, yer yok olur mu? Yok, var. Ama sadece <laughs> şöyle şimdiye kadar baktığı yerlerde yok. Yani var ama şu mıntıkada değil yani.
Yani tamamen başka bir yerde var. Bu var olan şey her neyse. Bu aradığı şey yengecin. Enerjimi vereyim, kaynağımı vereyim dediği şey her neyse o şu an bulunduğu yerde değil, başka bir yerde var. Şimdi Atlantis kartı çıkmış gördüğünüz gibi. Burada sanki Atlantis'ten böyle kayıklı insanlar uzaklaşıyorlarmış gibi. Ee, şimdi Atlantis tabii olmayan bir yer. Ama var olduğu varsayılsa dahi nerede? İşte denizin derinliklerinde bilmem nerede bir yer değil mi? Ve bu insanlar sanki çıkıp dünyaya geliyorlar ya da başka boyutta bir yer. Ve bu insanlar başka bir boyuttan çıkıp dünyaya geliyorlar. Yani e, yengecin bulunduğu boyutta değil. O kaynağı aktarabileceği, besleyebileceği, büyütebileceği, harekete geçebileceği yer veya şey veya kişi. Boyut derken ne kastediyorum? Tabii ki tabii ki mistik bir şey kastetmiyorum. Boyut derken kastettiğim şey şu. Ee, mesela diyelim ki ev bakıyorsun yengeç. Ev onun her zaman ev baktığı o şehirde, o semtte, o mahallede değil. Başka şehirde belki. Ya da hiç daha önce bakmadığı bir mahallede, hiç daha önce oturmadığı bir semtte mesela, hiç daha önce bakmadığı bir köyde, evde, şehirde, yani başka bir yerde. Ee, bir şey diyecektim, unuttum. Tövbe est. Ee, tamamen onun şimdiye kadar, ya özetle şöyle söyleyeyim. Burada şöyle bir şey var. Onun tamamen başka bir yerde derken şey, pardon. Şimdi hatırladım ne söyleyeceğim. Şey söylememe takıldım. Onun hiç bakmadığı yerde. Tam olarak öyle değil çünkü. Daha çok şöyle, onun konfor alanının dışında. Yani atıyorum yengeç diyorsa ki ya ben bu mahalleyi seviyorum. Ben bu mahallemi seviyorum. Ben buraya alıştım. Buranın insanlarına alıştım vesaire. Ben bu mahallenin dışına çıkmak istemiyorum. Ama diyelim ki tam da aradığı ev mahallenin dışında. Başka mahallede yani. Başka bir tarafta. Burada değil. Gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir konfor alanından çıkış var. Ee, yani diyelim ki aradığı insan, aradığı iş güç, onun hep genelde çalıştığı, çalışmaya alıştığı, etrafını tanıdığı, bildiği sektörde değil de o o kadar da bilmediği, e, hatta belki başka kültürde bir yerde. Çünkü şu kızın hareketi, şu karttaki ortam, bu kızın yabancılığı falan bana biraz şeymiş gibi geliyor. Yani burada zaten işte Atlantis, Atlantis'ten dünya dedik. Başka boyut derken işte başka kültür. Kültür de bir boyut ya sonuçta. Ee, hani başka bazen yabancılara bakıp şey diyoruz ya, uzaylı gibi geliyor bize falan. Hani o minval. O başka bir yerde. Ee, o fırsat. Ama şimdi güzel tarafı şu. Ee, birincisi Tam olarak nerede olduğunu bilmese de seziyor yengeç. Yani bir tarafı her ne kadar Nine of Earth'le, Ten of Earth'le kapalı olsa da o başka yer dediğim yere şeyden dolayı ya ben hiç orada çalışmadım ki ya da ben hiç orada yaşamadım ki ya da ben hiç böyle bir yerde bulunmadım ki falan diye kapalı olsa da e, bir tarafı Strength kartıyla ondan sonracığıma Movement Speed kartıyla vesaire aslında gayet de o yeni şeye işte Queen of Fire falan kartı gayet de o yeni şeye de istiyor, istiyor da aslında yengeç. Yani her ne kadar tanıdık bir alan olmasa da o şeyi istiyor gibi de gözüküyor yengeç. Yani hem bir yandan böyle bir ürküyor sanki, bir yandan bir itiyor o fikir. Yani şey diyor ya işte ee, ben bilmem hiç oraları ya. Ben ne yapacağım orada şimdi ya da hani öyle bir ortamda ne yapacağım ya da öyle insanlarla ne yapacağım, ben onlarla ne konuşacağım falan. Hani bir yandan o yabancılığın getirdiği bir böyle bir kaçınma duygusu var. Öte taraftan aslında bence ha, şimdi buradaki sorun şu. Kusura bakmayın biraz tuhaf anlatıyorum çünkü tuhafmış. <laughs> Şimdi mesele şu. Bir yandan bu birleşmeyen aslında şu an yengeci harekete geçmekten alıkoyan, yani tamam elinde bir kaynak var, aha da kaynağı da buraya ya da bu kişiye harcamaya karar verdim demekten alıkoyan şey şu. Bir yandan yengeç bulunduğu yerden bıkmış durumda. Yani neyi istemiyorum bulunduğum yeri diyor. Yani burası çok karıştı, çok bilmem ne oldu, çok şöyle oldu, çok böyle, ben burayı geride bırakıp gitmek istiyorum diyor. Neden? Yeni bir şey keşfetmek istediği için. Neden? Bulunduğu ortam artık ona yeni değil. Ten of Earth'le sona gelmiş durumda, tamamlanmış. Dolayısıyla orada şey yok, ee, nasıl desem, daha da keşfedilecek bir şey yok. Daha da yapılacak bir şey yok. O orası tamamlanmış yani. Oranın anlamı kendi kendini toparlamış ve kapatmış. Dolayısıyla orada daha fazla yapılacak bir şey yok. Şimdi bu yüzden yengeç bulunduğu yerde duruyor olmak istemiyor. Öte taraftan başka bir yere gidiyor olmak istiyor. Yani mesela yeni bir şeyi keşfetmek anlamında başka bir yere gidiyor olmak istiyor. Ama orada da şey önüne engel olarak çıkıyor. Ama ben de işte hiç oralarda bulunmadım ki, ay kartı, güvensizlik hissi, yani kendi güvende hissetmeme. Ya kendine güvenememe ya şartlara güvenememe. Yani ben de daha önce burada bulunmadım ki, bunu yapmadım ki, işte bu insanları da tanımıyorum ki, bu yerde de hiç yaşamadım ki, burada da tanıdığım kimse yok ki falan. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yandan da böyle bir aralıkta. Dolayısıyla hem kaldığı yerle ilgili fifty fifty iyi düşüncesi ve negatif düşüncesi var. Burada hiç yeni bir şey yok, keşfedilecek bir şey yok, sıkıldım, gitmek istiyorum, bunları geride bırakmak istiyorum ama en azından tanıdık. Hem gitmek istediği yöne doğru, yeni o yeni şeye e, doğru Pozitif ve negatif duygusu var. Yaşasın yeni bir şey. Yeni bir şey nedir? Yepyeni bir ortamdır işte. Yeni bir keşiftir aynı zamanda. Tazeliktir. Ama öte taraftan işte bir takım şartlara, ortama, kendimize güven problemi. Yeni şeyde kolayımıza aldığımız bir şey değil. Kendimizi ilk etapta güvende hissedeceğimiz bir yer değil. Çünkü yeniyiz orada. Ve belki de yabancıyız. Dolayısıyla böyle bir saçma bir dengede kalmış gibi yengeç şu an yani. Bu iki taraf da eşit derecede ağır bastığı için hareketin gerçekleşmeyişi ve nasıl desem tam olarak yengecin ne tarafa doğru gideceğini de bilemiyor olması da böyle bir problem haline gelmiş gibi gözüküyor yengeç açısından. Öte taraftan bu kartımız diyor ki endişelenmene gerek yok, yardım yolda. Ben şimdi burada bir kart daha açacağım. Yardım nasıl yolda? Çünkü ben burada mesela nasıl yardım gelecek anlayamadım. Yani nasıl yardım gelebilir ki? Çünkü yani gelebilir tabii ki de. Hani nasıl yardım gelebilir? Biri gelip mesela gel şuraya mı diyecek? Gittiği yerde mesela biri mi çıkacak ki karşısına tanıdık? Bana çok öyle olacakmış gibi gelmiyor açıkçası. Bence bu iş burada kilit zaten şu haliyle. Yani ya Speed Movement kartıyla yeni bir yere doğru bir takım şeyleri, bir takım yükleri, bilmem neyi geride bırakıp daha da sadeleşerek yeni bir şeye doğru gidecek ve bolluğunu, bereketini de beraberinde götürecek ve o yepis yeni dümdüz toprağa yatırım yapacak yengeç. Öyle metaforikleştireyim. Ya da şehrin karması, karmaşası, kaosu içerisinde zaten kurulu bir düzen içerisinde yaşamaya devam edecek. Ama orası ona yetmiyor. Çünkü orada o kadar besleyecek bir şey yok. Orası daha böyle hani um, ölü toprak. Yani ölü toprak da değil de çok fazla orada zaten halihazırda bitki var. Onların da ne kadar besleneceği belli. Yani yengecin şu an meselesi biraz şu. Onun şu an çok fazla bakım verecek enerjisi var. Bu arada aklıma geldi. Bu belki bebek yapmak da olabilir. Niye diyeceksiniz? Şimdi aklıma bebek örneği geldi. Çünkü yengeçteki enerji miktarı şöyle bir şu an sorun. Mesela bir yeni doğan bebeğiniz olduğunda ona çok fazla bakmanız gerekiyor. yedi yirmi dört bakmanız gerekiyor ona yani. Gözünüz üzerinde olacak. İşte yedi mi, sıçtı mı, uyudu mu? Full time bir bakım, full time bir yetiştirme süreci ilk yıllar. Ama şimdi mesela ne bileyim yirmi beş yaşında, yirmi altı yaşında, yirmi yaşında hatta otuz yaşında falan bir çocuğunuz olduğu zaman o öyle bir full time çalışma değil artık. Yani sanki yengeç şeydi, hani benzetmek gerekirse yengeç şey diyormuş gibi benim şu an içimde, elimde her neyse bir yeni doğan bebeğe bakacak kadar enerji var. Beni şu an öyle bir şey keser diyormuş gibi. Yani on sekiz on dokuz yaşına gelmiş, yirmi yirmi beş yaşına gelmiş, arada bir zaten beni arayıp soran ya da arada bir bir şeyler verdiğim, o alıştığım ortamdaki diyeyim ki o bakım verdiğim çocuk, büyüttüğüm şey, beslediğim şey, o beni artık kesmiyor. Ee, öte taraftan işte yeni bir süreç demek, yeni bir bebek demek, o yepyeni bir sürü bir sürü hani olay, durum, mesele değil mi? Bir bilinmeyene girmek demek falan. Burada biraz böyle bir şey var.
Dolayısıyla e, ama dediğim gibi şu denklemde bir değişim olmayacak e, bence. Yani bu böyle kalacak. Ya kaldığın yerde kalırsın, daha az bir şeyler verirsin belki. Yani o içindeki bakım verme, büyütme, yeşertme, yeniden yapılandırma enerjisini kullanamazsın. Ama en azından tanıdık, akarı kokarı yok. Ya yeni bir yere gidersin, yeni bir şeye gidersin. Orada bir biçimde biraz daha yalnız da kalırsın ki öyle bir yer de yok şu an hani yengecin en azından gözüyle görebildiği. Ee, görmüyor olmasının sebebi de o, o alanın zaten hani konfor alanının dışında kalıyor olması. Hesaplamıyor yani. Görmüyor derken orayı hesaplamıyor bile. Çünkü orası orası kimsenin olmadığı ya da hiçbir şeyin olmadığı sıfırdan başlanacak yer. İşte orayla ilgili de ne var? Yabancılık, belki yalnızlık, güvensizlik vesaire gibi duygular var. O yüzden şey yapacağım, yardım geliyor diyor. Endişelenmene gerek yok, yardım yolda. Nasıl? Ne, nasıl yani? Nasıl bir yardım geliyor? Hmm. O şey şöyle, o şey kendisi yengece gelecek. Yengecin bir, bir şey yapmasına gerek kalmayacak. <laughs> Yani o şey kendisi yengecin alanına giriş yapacak gibi gözüküyor. O yüzden endişelenmeye gerek yok ve belki de zaten bir şey yapıyor olmaya gerek yok. Yani o şey kendisi yengecin önüne düşecekmiş gibi duruyor. Böylece yengecin ona gitmesine, ona gitmek için konfor alanından çıkmasına gerek kalmayacak. Ee, belki harekete gerek kalmayacak ya da gene hareket olsa bile o şey kendisi yengece doğru bir adım atarak gelecek. Yani yengeçken, yani yengeç deplasmanda olmayacak. Öyle anlatmaya <laughs> çalışayım. O şey kendisi yengecin önüne gelecek gibi gözüküyor. Gelecek o şey yani. Tamam. O zaman demek ki yani şu an belki buna bu kadar kafaya takmaya da bununla ilgili ne yapacağım diye düşünmeye de harekete geçmeye gerek yok belki şu an için. O şey kendisi yengece gelecekmiş gibi gözüküyor. İlginç. Evet, hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.